Arkadaşlar merhaba, ben Ecehan. Bu videomuzda servo motor hack nedir, nasıl yapılır bunlardan bahsedeceğiz. İsterseniz uygulamalarımıza geçelim. Bir önceki videomuzda R C servo motor nedir, servo motor seçerken nelere dikkat etmeliyiz bunlardan bahsetmiştik. O videonun da linkini bu videonun altına bırakıyorum. Şimdi bu videomuzda sıfır ila yüz seksen derece arası dönebilen R C servo motorlarımıza birkaç işlem uygulayarak üç yüz altmış derece dönmelerini sağlayacağız. Yani servo motorlarımızı hackleyeceğiz. Servo motor hackleme işlemini kullanmadığınız, bozulmuş ya da istediğiniz servo motorları uygulayarak daha güçlü D C motorlar elde edebilirsiniz. Normalde D C motorları kullanırken ekstra bir sürücü gerekmekte. Servo motoru hacklediğiniz zaman ekstra bir sürücüye ihtiyaç duymazsınız. Çünkü servo motorların içinde zaten bu sürücü fazladan bulunmakta. Yani sizin ekstra bir sürücüye ihtiyacınız bulunmamakta. Bu sayede hem fiyattan hem de yerden tasarruf sağlamış oluyorsunuz. İsterseniz uygulamalarımıza geçelim. Hackleme işleminin nasıl yapıldığını birlikte görelim. Servo motor hack uygulamamıza geçmeden önce servo motorumuzun isterseniz önce çalışıp çalışmadığını bir kontrol edelim. Ben yine S G doksan tipi bir servo motor kullanıyorum. Plastik bir dişli yapısına sahip. Bir önceki videoda bahsetmiştik ama yine de bahsedelim. Sarı kablomuz bizim sinyal kablomuz, kırmızı kablomuz güç kablomuz, kahverengi kablomuz da toprak kablomuz olacak. Arduino ile bu şekilde bağlantısını sağlayacağım. Sinyal olarak da ben dokuz numaralı P W M pinini kullanacağım. Şimdi bağlantıları gerçekleştiriyorum. Servo motorumun Arduino ile bağlantılarını gerçekleştirdim. Bir önceki videodaki gibi yine swap komutunu atarak servo motorumun çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Arduino'yu bilgisayarıma bağlıyorum. Buradan dosya seçeneğinden örneklere, oradan da servoya geliyorum ve swap komutumu seçiyorum. Kodumu yüklüyorum.
Servo motorum şu an sıfır ila yüz seksen derece arasında gidip geliyor. Yani servo motorum bozuk değil. İsterseniz yine bir hızlandıralım geçen videodaki gibi. Şu delayları beş saniye, beş milisaniye yapalım. Kodumu yükledim. Şimdi daha hızlı hareket edecek. Yine servo motorlarımızda bir hata payı bulunmakta. Yani tam sıfır dereceye ve tam yüz seksen dereceye gelemeyebilirler. İsterseniz şimdi servo motor hack uygulamamıza geçerek sıfır ila yüz seksen derece arası dönen motorumuzu üç yüz altmış derece döndürelim. Servo motorumuzu hackleyebilmek için biz içindeki potansiyometreyi aslında devreden çıkartacağız. İçindeki potansiyometreden değil de şöyle bir potansiyometreden size anlatmak istiyorum konuyu. Potansiyometremizin artı ya da eksi uçları bunlardı. Hangisi olduğu fark etmiyordu. Ortadaki ucu ise sinyal ucuydu. Biz sinyali buradan okuyorduk. Ve şu dönen yapı sayesinde direnç değerimiz artıyor ya da azalıyordu. Servo motorlarda da bu dönen potansiyometre sayesinde, yani değişen direnç değeri sayesinde potansiyometrenin konumuna göre motor konum alıyordu. Biz aradan potansiyometreyi çıkartarak, yani biz bir artı ucuna bir de eksi ucuna birer tane on K'lık direnç bağlayıp onu da ortak bir sinyal bacağına bağladığımız zaman potansiyometremiz sayesinde servo motorumuz hep kendini doksan derece konumunda sanacak. Yani servo motorumuzu aslında biraz kandıracağız. Bu sayede üç yüz altmış derece olarak sürekli dönecek. Çünkü potansiyometreden yeni bir konum bilgisi alamayacak. İsterseniz servo motorumuzu açalım, yine iç yapısından bahsedelim ve bahsettiğim uygulamaları gerçekleştirelim. Servo motorumuzu sökmeye başlıyoruz. Şu kağıtlarını da söküyorum ki arka kapağı açabileyim. Ve arka kapağımızı açtık. Burada motor sürücümüzü görüyoruz. Bu bizim motor sürücü devremiz. Dediğimiz gibi hack yaptığımız, hack yapmak sayesinde D C motoru ekstra bir sürücü devresi bağlamadan servo motorumuzu hackleyerek D C motorumuzu bu sürücüyle sürmeyi başarıyoruz. İçinde potansiyometremiz var. Önce şu dişlileri de çıkartalım. Onu da göreceğiz. Şunu çıkartıyorum. Üst kapağı çıkartıyorum. Üst kapağın şurasında bir önceki videoda da bahsettiğimiz gibi akışkan bir yapı var. Bu yapı sayesinde dişlilerimizin kayması sağlanıyor. Üst kapağı da şuraya bırakalım. Bunlar benim dişlilerimdi. Bu motor bu dişliyi, bu dişli bu dişliyi, bu, bu da bunu, bu da bunu döndürüyor. Yavaş yavaş dişlilerimi sökeyim. Bu dişliyle alakalı bir şey anlatacağım zaten. Hackleme ile ilgili. Önce çıkartayım.
Buradaki dişlimin şurasında ekstra bir diş görüyoruz. Aslında ekstra bir yapı görüyoruz. Bu yapı sayesinde bizim servo motorumuz sıfır ila yüz seksen derece arasında dönüyor. Yani potansiyometrenin kırılmaması için şuradaki yapı burada bir sınır görevi görüyor. Servo motorumuzu hacklediğimizde servo motorumuz üç yüz altmış derece döneceği için bunu da burada kırmamız gerekiyor. Kırdıktan sonra isterseniz ben törpüleyeceğim. Törpüleyin ki dişlilere zarar vermesin. Motorumu çıkartıyorum. Motorumu ve sürücü kartımı şöyle. Buradaki mil de burada duruyor. Burada gördüğümüz yeşil şey bizim potansiyometremiz aslında. Şu şekilde göstereyim. Bu bizim potansiyometremiz. Şurada potansiyometremizin üç tane bacağı var. Ortadaki yine bu sinyal bacağımız. Bizim potansiyometremiz. Bizim D C motorumuz. Biz şimdi bu devreden bu potansiyometreyi çıkartarak ve buraya bir artı ucuna bir de eksi ucuna birer tane on K'lık direnç ekleyerek ve o iki direncin bir bacağını da, yani tek bir ortak bacakla da orta kanala vererek aslında sinyal bacağına beş K'lık bir direnç sağlamış olacağız. Yani biz aslında potansiyometremizin dediğim gibi konumunu doksan derece olarak göstereceğiz. İsterseniz uygulamamıza geçelim. İsterseniz arka taraftan sökerek de çıkartabilirsiniz. Ben uygulamada size göstermek için kolaylık olsun diye şuradaki potansiyometrenin bacaklarını kırarak bu işlemi yapacağım. Ama siz isterseniz dediğim gibi şuradaki lehimlerden de potansiyometreyi direkt söküp dirençleri oradan da lehimleyebilirsiniz. Şimdi potansiyometremizi şuradan kıracağım. Biraz önce de söylediğim gibi ben işlemleri size daha rahat gösterebilmek için yukarıdan potansiyometremi kırdım. Siz aşağıdan lehimlerden sökerek de çıkartıp bu işlemi yapabilirsiniz. Şimdi buraya ve buraya birer tane on K'lık direnç bağlayacağım. O iki direncimin de bir bacağını bu ortaya bağlayacağım. Ben ilk önce direncimin iki bacağını dışarıda birbirine lehimlemek istiyorum ki ortaya tek bir kanal verebileyim. Direncimin iki bacağını birbirine lehimledim. Şimdi bu bacaklardan birini kırarak tek bir bacağı varmış gibi davranmasını sağlayacağım. Bu bacakları şu şekilde kıvırıyorum.
Biraz önce bahsettiğim gibi bu bacağına potansiyometremin ve bu bacağına bu on K'lık direnç bacaklarımı, ortadaki bacağına da sinyal bacağına bağlayacağım. Dirençlerimin uzunluklarını ona göre kesip lehimleme işlemlerini gerçekleştirelim. Ben dirençlerimi lehimlemeden önce şuraya bir ufak lehim damlattım. Çünkü dediğim gibi siz buraları sökerek bir işlem gerçekleştirirseniz zaten o işleme gerek kalmayacak. Ben burada kolaylık sağlasın diye bunların uçlarına lehim damlattım. Şimdi sisteme yerleştiriyorum ki dirençlerimi kolay bir şekilde lehimleyebileyim. Dirençlerimin bacaklarını kısalttım. Dirençlerimi lehimliyorum. Sırasıyla ortayı lehimliyorum. Ve sonuncu. Servo motor hackleme işlemimizi gerçekleştirdik. Servo motorumuzu alalım. Şunu kaldırayım. Bu işlemi yaptıktan sonra dirençlerin üzerine bir makaron geçirmenizi tavsiye ediyoruz. Ben şu an size gösterebilmek için bir makaron geçirmiyorum. Makaron geçirip en azından devre elemanlarıyla arasındaki bağlantıyı engellemiş olacaksınız. Biraz önce de bahsettiğim, şimdi de şu dişlinin şuradaki dişini kıracağım ki yüz seksen derece değil üç yüz altmış derece dönebilmeyi sağlayalım. Şöyle kırdım birkaç parçasını. Törpülüyorum. Törpüyle de düzeltiyorum ki siz de düzeltin. Dişliler için sıkıntı olmasın. Şimdi servo motorumuzu artık toplayabiliriz. İlk önce dediğim gibi siz makaron uygulamasını yapın. Ben size gösterebilmek için şu an makaron kullanmıyorum. Motorumu yerleştiriyorum. Şu şekilde. Motorum yerleşti. İlk şu dişlimi yerleştiriyorum buraya. Daha sonra bu dişlimi yerleştiriyorum. Ve şu araya da şu dişlimi yerleştiriyorum. Evet, dişlerimi yerleştirdim. Kapağımızı kapatalım. Şu şekilde arka kapağımı da kapatıyorum. Vidalarını daha sonra da takabiliriz. Problem yok. Şimdi yapacağımız işlemleri bitirdiğimize göre yine kodumuzu atarak, birkaç kod atarak, deneyerek üç yüz altmış derece dönüp dönmediğini, doksan derecede durup durmadığını kontrol edelim isterseniz. <laughs> Ortalığı biraz toparladıktan sonra şimdi servo motorumuzu hackleyip hacklemediğimizi görelim.
Servo motorumun Arduino ile bağlantılarını gerçekleştirdim. Şimdi Arduino'mu bilgisayara bağlayayım. Biraz önceki swap komutunu atalım. Bakalım servo motoru hackleyebilmiş miyiz? Buradan dosyaya geliyorum. Örneklerden servoyu seçiyorum. Swap komutu diyorum ve yüklüyorum. Evet, şu anda üç yüz altmış derece dönen continuous bir R C servo motor elde etmiş olduk. Şimdi isterseniz kodlarımızda birkaç değişiklik yapalım. doksan derece yazalım ya da kodlarımızı değiştirelim. Bakalım neler olacak. Kodumuza şöyle bir şey yazalım. My servo to right doksan derece yazalım. Biz bu komutu gönderdiğimiz zaman servo motorumuzun durduğunu göreceğiz. Çünkü biz potansiyometre sayesinde servo motorumuzun artık doksan derecede olduğu bilgisini verdik. Yüklüyorum. Servo motorum durdu. Biz aslında bu uygulama sayesinde güç, tork dışında servo motorumuzun hızını da kontrol edebilir bir hale geldik aslında. doksan dereceden yukarıya ya da aşağıya gittiği sürece bunun hızı artacak. Deneme yapalım. Mesela doksan değil, doksan sekiz yazalım. Yükledim kodumu. Şu anda bu hızda dönüyor. doksan sekiz yerine yüz altmış yazalım. Yükledim. Şimdi daha hızlı dönecek. Son olarak hatta doksan dereceye alalım ki motorumuz dursun. Evet, motorumuz durdu. Dediğim gibi güç, tork isteyen uygulamalarda bu işlemi yapabilirsiniz. Ekstra bir sürücüye ihtiyaç duymadığı için yerden de fiyattan da tasarruf edebileceğinizi söylemiştim. Bunun dışında biraz önce de kodda da yaptığımız gibi doksanı durarak doksandan yukarıya ve aşağıya gittiği zaman da hızlanarak hız kontrolü de sağlayabiliyoruz. Servo motor hacklemek bizim bu işimize yarıyor. Servo motor hack nedir ve nasıl yapılır bunlardan bahsettik. Eğer merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.